Orada e, tüm o yapıyı ayakta tutmaya çalışan güçlü kadın karaktersin. E, çok da önemli bir görevin var mutfakta da. E, senin için hem bu tek plan olması hem de mutfakta olman, normalde mutfağa girer misin bilmiyorum ama nasıldı?
Ee, yani ben mutfak çok severim zaten. Böyle bir e,
Evet, ben hemen söyleyeyim. Öykü mutfağa girermiş meğer. Biz onu sette gördük yani. Öyle güzel salatalık kesiyor ki.
Tabii benim tabakları yapıp önüme koyuyordu, öyle söyleyeyim.
Evet, Öykü aramızdaki en iyiydi galiba.
e, bu arada sen de fena değildin bizi e, o sıcak şef olarak
Sağ ol hocam.
Mesela gördüğünüz gibi arada ben şey yapmışım sadece hani sosu
besledi.
<laughs>
sıkmışım. Ama mesela konuşulana göre o. Mesela aradan bak gene fade out oldum ben.
Evet, kimlerin yaptığı belli oluyor.
Gerçekten e, bir buçuk saat süren bir serüven olduğu için e, ve biz takriben böyle gece on ikide başlayıp sabaha karşı bitiriyorduk o iki çekim e, saatini. Bayağı acıkıp kendimiz de orada kendimize yemekler yapıp yedik yani. Ve gerçekten evet, gerçekten yemek yapmayı da çok severim.
Kendi düzenimizi yarattık gerçekten orada.
Mutfak dünyasını da çok severim. Şefleri takip ederim vesaire. O yüzden benim için bu böyle şey, sanki ben para vermişim de hadi bana bir film yapmayalım mı ya falan demişim gibi bir şey oldu.